2. Part 2. Part 2. Part 2.
Kalk.
Part 2. Hadi başladı. Günler çekil. Arkadaşlar, arkadaşlar Günler çekil.
Vur. Sen vuruyorsun. Sen vur.
Çekil Günler çekil.
Hadi.
Hadi gün Mustafa sen.
Sen vuruyorsun.
Ben mi?
Al. Al.
Gol.
Gol.
Gol kazan.
Şimdi ben sana vuruyorum. 2'de 1 attım.
Gün çekil çekil çekil.
2'de 1 attım.
Gol değil. Değil.
Gol.
Gol değil burası.
O kanka şuradan şura bu sefer.
O ya o zaman niye söylemiyorsun?
E kanka penaltılar.
Bu sayılmaz.
Penaltılarda 5 hadi gol gol.
Bir daha atacaksın, bu sayılmaz.
Hadi.
Bu sayılmaz.
Abi tamam ya gideceğiz.
Bir daha atacaksın. Hadi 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 hızlı ol.
Gol.
Gol. Berabere. Berabere berabere hadi gidiyoruz.
2'de 2 kanka.
Ah, iki dakika. Arkadaşlar kapanış gidiyor Mustafa, kapanıştayız. Ve yani güzel bir video oldu. Bayağı eğlendik. Bugün PUBG Mobile oynadık. Minecraft oynadık beraber. Ondan sonra oynadık biz Mustafa sen yokken.
PUBG oynamadık ya.
Oynadık. Ondan sonra şey yaptık. Parça yaptık. Ondan sonra günümüzü bitirdik. Neyse biz Musablar yani okul kapanışı ya güneş batıyordu ya başla baş o zaman. Başladı. Neyse video uzun sürmesin. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Sakka sakka koyarım bak.